Bana dediniz ki neden moba oyun oynamıyorsun? Ben de dedim ki ben de moba çok farklı şeyleriz. Oh. Ama ondan sonra durdum ve bir düşündüm. Belki de oynamalıyım dedim. Hatta videosunu bile çekmeliyim. Bunu sizinle paylaşmalıyım. Sonra durdum ve düşündüm. Yeni bir mobil oyun gördüm. Bu mobil oyunda ben kendimi geliştiririm. Ben dedim ki bunu oynarım. MOBA'yı burada deneyebilirim. Dedim ki insanlar burada da prolaşmadan ben bu oyunu oynarım. Öğrenirim. <laughs> Öğrenirim ulan dedim. Karşınızda arkadaşlar Strike of Kings. Hemen kısaca bir oyunun kendisinden bahsedip hemen oyuna geçeceğim. Çok uzatmayacağım. İndirme linkini açıklamada bulabilirsiniz. Bir bakmışsınız karşılaşmışız. Oynuyorum arkadaşlar. Androidler için aktif, Android telefonu olan herkes indirebilir oyunu. Muhteşem bir oyun olmuş çünkü. Hemen soldaki menüden başlıyorum arkadaşlar. Benim profilim dört level şu an. Kullanıcı adımdan oyun içerisinden beni de ekleyebilirsiniz. Marketimiz var arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Hero'lar, tema, e, temalar yani temalar, skinler. Markette her şeyi bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hero'larımız var. Gördüğünüz üzere burada hero'lar var. Bazı hero'lar arkadaşlar bir günlüğüne bedava oluyor. Hero'ları kendiniz açıyorsunuz. Ay yanlışlıkla üstüne tıkladım, özür dilerim. Skill açıyorsunuz. Skill'lerinizi açıyorsunuz aynı şekilde. Zaten ben çok iyi anlamıyorum mobalardan. Biliyorsunuz zaten bunu. Anlayanlar benim söylediklerimin fazlasını anlıyorlardır gördükleri kadarıyla. Her gün aldığınız ödüller var arkadaşlar. Burada günlük olarak girdiğiniz zaman oyuna ödüller alıyorsunuz. Burada başarılarınız var. Başarılarınızı toplayabiliyorsunuz. Burada oyun kurabiliyorsunuz. Hızlı eşleşme diyorsunuz. Rütbeli eşleşme diyorsunuz. Rütbeli eşleşme henüz kapalı, altıncı seviyede açılıyor gördüğünüz üzere. Biz hızlı eşleşme diyeceğiz ve bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere eğitim kampı, botlu oyun ve savaş modları var. Savaş modunda arkadaşlar biz beş ve beş oynayacağız. Burada bir ve bir atabiliyorsunuz. Vadi çatışması var üç ve üç. Hafta sonları açılan kancı savaşları var. Bu sadece hafta sonları açılıyor, cumartesi ve pazar. Gördüğünüz üzere sınırlı süre ve büyük savaş beş ve beş. Ve ben eşleşeceğim bugün. Bir oynayacağız. Hep birlikte oynayacağız. Şimdi burada hero seçeceğim. Bedava hero'larım var gördüğünüz üzere. Ben ne alsam? Tamam hadi. O zaman onun söylediklerini yapalım. Onun söylediği becerilerle oynayalım. Onayla dedim. Bakalım bu arkadaşlara karşı nasıl oynayacağız. Ben W A S D'den yönlendireceğim karakterimi ama siz telefondan daha kolay yapabileceksiniz. Bunu unutmayın. Telefondan dokunarak her şey yapabiliyorsunuz. Biz hemen ilk skillimizi basıyoruz. Oyun gayet basit arkadaşlar. Gördüğünüz üzere solda dokunmatik olarak böyle görebildiğiniz bir yönlendirme şeyi var. Burada böyle ben şuraya, ben buraya, oraya yok. E, mantık aynı. Kuleleri yok ediyorsunuz. Düşmanın base'ine giriyorsunuz. İlk rakip geldi karşımıza. Hemen şöyle bir tane vuralım. Şöyle birazcık sakin oynay- oynayacağım. Oyunum droplandı. Ha ben yakın yakın dövüşçüymüşüm. Tamam olsun, alırım. Bu arkadaşın karakteri benimkinden daha zayıf. üç saniye içerisinde bitireceğim. iki, bir. Aa yavaşlattı beni. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun lan? Al lan sen. Al. Gel lan buraya. Ben yakın dövüş olduğumu unuttum. Buraya giremem ben. Çünkü minyonlarımın olmasına ihtiyacım var. Hemen şöyle vurayım kuleye bir yandan. Kulenin canını azaltayım. Şimdi geri kaçmam lazım. Benim minyonlarımı öldürdü. Hemen ikinci skillimi de açıyorum bu arada. Hemen seni öldürebilir miyim ben artık? Seni öldürebilir miyim? Anam! Bu bana şey bastı değil mi? Hah tamam. Ezdim geçtim artık. Nice. Şu minyonu da öldürelim abi. Ben gidip bu arada şunu da alacağım. Aa geliyor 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 geliyor. Şöyle vuralım. Vuralım abicim. Şöyle uzaklaştıralım onu olaydan. Vur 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 vur. Minyonlar girin. Gir abi, gir gir gir.
üç, iki, şimdi indireceğim tekrar seni. Şimdi indireceğim tekrar seni. Allahu Ekber. Dur. Hayır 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 hayır. Geri, geri git geri git. Tamam. Öldürmek üzereyim aslında ama lan kırk saniye içerisinde canımı da yenileyemem ki. Tamam, sıkıntı yok. Minyonlarımın gelmesini beklemek zorundayım. Sol taraftan hemen marketten skilllerimizi açıyoruz bu arada. Ee, aldığımız paralarla onları açmamız gerekiyor. Adamın canı var ama öldürebilirim diye düşünüyorum. Hop şöyle. Hadi oğlum be. Az canı var bak. Onun çok az canı var. Lan yanlış yanlış tuşa basıyormuşum. Hah, bizim desteğimiz de geldi. Backup'ımız geldi bir yandan. Minyonların artık içeri girip şu kuleyi bitirmesi lazım. Kilimi de çalmasın bu arada, onu çok istiyorum. Tamam neyse, ben buna gireceğim. Normalde adamı kovalardım da. Bu arada ultimizi de açtık. Ultimiz de en yukarıdakiydi. Hemen şuradan can bastım. Can yenilemeyi gördüğünüz üzere açıyorum. Tamam, madem giriyoruz abicim. Madem giriyoruz. Ben seni şöyle vurayım. Şöyle bir tane de ulti. Üstüne öldürür müyüm seni? Canım bitmeden öldüremedim. Tamam, kaç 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 kaç. Kaçtım. Kaçtım. Öyle bir suicide'da atlıyormuş gibi oldum ama olsun, sıkıntı yok. Geldi adam. Geldi adam. Sakin. Kaçıyor. Sen nereye kaçıyorsun? Tamam kaç, dur. Sakin. Sakin. Vur abicim. Ölümcül darbeyi indirdim. Nice. Nice, ben indirdim değil mi? Ben, ben, ben mi indirdim? Skora bakıyoruz hemen. ikiye sıfır gidiyorum. Adam beşe sıfır gidiyor. üç, ikiye bir, üçe iki. Neyse, en azından hiç ölmedim. Sıkıntı yok. Lan öldürme lan adamı. Adamı öl-, öldür. Öldüremezsin oğlum sen benim adamımı. Sen benim adamımı öldüremezsin. Ah ulan öldüm. Az canı vardı be. Az canı vardı be. Of be. Ulan öldürecektim aslında. Az kalmıştı biliyor musunuz? Gidelim şu adamları bitirelim abi. Aa, geri zekalısın oğlum sen. Sen, sen geri zekalısın. Boom. <laughs> Böyle öldürülür adam. Minyonlar girsin. Hemen yanlarından giriyorum ben de. Vur abicim. Ya bildiğim kadarıyla ben kulelere skill attığımı daha iyi vuramıyorum. Bu bir gerçek. Şu minyonlarım ölmeden olabildiğince canını azaltayım. <clears throat> Ha, geldi. Sakin, sakin, sakin. Al sana ult, ultiyle bir karşılık verelim. Şöyle vuralım. Üstüne bir, şunu indireyim. Çok kalabalıklar. Alo, alo. Çok kalabalıklar, öldüm. Öldüm. Kaçar mıyım? Kaçar mıyım? üç, iki, bir. Sakin, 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 sakin. Ulan şurada bir can olsa az mı olurdu? Abi efsane kaçtım. Acayip fena kaçtım. Yemin ederim çok az farkla kaçtım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Siz kimsiniz ulan? Siz kimsiniz ulan? Allahu Ekber. Gel, gel lan buraya. Ulan gene kaçtı şerefsiz. Ya sen var ya çok pisliksin. Az, çok az canı var. Çok az canı var. Güzel saldırdım adama. İyi saldırdım. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. O şerefsiz gelsin. <laughs> Niye şerefsiz diyorum adam? Çok hırs yaptım şu an. Onu, onu öldürmek istiyorum. yirmi, yirmi saniye var can basmak için. Şunu kuleyi bitirdik. Nice. Çok güzel abicim. Minyonları da keseyim hemen şuradan. Gir abi, vur abi. Me, vur abi. Bitti bu kadar. Cümleten girdik yani. Daha fazla ne yapalım. Yukarıdakiler kessinler onu. Böylelikle kazandık arkadaşlar. Easy game, easy win. Böyle alırlar. Bir oyun daha gireceğim. Yani dediğim gibi hani oyunda henüz prolar yokken oynayıp kazanmak eğlenceli oluyor. Devam etmek için dokunduk. M V P kim oldu? Ben oldum. Yok ben, ben olmadım M V P. Pardon.
Boşuna heyecanlandım galiba. <laughs> Olsun. Artı dört izleme verildi. beş level oldum arkadaşlar. Güzel oldu. Devam diyoruz. Devam ediyoruz. M V P Yaşkar, Yaskar diye bir karakter olmuş. on bire sıfır oynamış. İyi oynamış lan. Acayip iyi oynamış. Ben üçe bir oynamışım. Bir killim, bir kez öldüm. üç kez kill aldım. sıfır asistim var. Olsun. Tekrar oyna diyeceğim. Bir kez daha beş ve beş diyeceğim. Bir oyun daha atacağım. Bakalım bunda ne yapacağız. Öldürünce, kazanınca mutlu oluyorum. O yüzden oynamaya devam edeceğim bu oyunu. Şunu mu alsam acaba? Bu farklı bir karakter Omega. Buradan basılı tuttuğumuz zaman skill'lerini görebiliyoruz. Özelliklerini görebiliyoruz. Fiziksel yok etme özelliği var. Bayan karakterimizin hareketli mermileri varmış. Bomba geliyor varmış. Taktik atışı varmış. Bu uzaktan saldırıyor mesela. Tamam, bir farklılık olsun, bu sefer bayanı alalım. Ben yine mid gideceğim eğer kimse mid gitmezse. Millet sürekli yukarıdan aşağıdan giriyor. Ben sürekli mid giriyorum. Bu üçüncü, dördüncü, belki de beşinci oyunumdur. Mid'den girmek daha eğlenceli bence. Pekala, iki mid gittik. iki üst var. Bir kişi alta giderse çok mutlu olacağız. üç midler. What? Evet tamam, uzaktan attığımı gördüm en azından. Gördüğünüz üzere bu şekilde uzaktan oynayacağız biz. Bu sefer yakın dövüşlere girmeyeceğiz arkadaşlar. Azıcık şöyle güç basalım. Şöyle vur abicim. Nice atış. Nice atış hocam. Aman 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 aman. Vur abi şöyle güzel güzel. Kuleye gel, kuleye gel, sıkıntı yok. Can var burada. Can var, hiç sıkıntı yok. Deparımı da buradan alacağım birazdan. İkinci skillimi de hemen açıyorum. Güzel. İkinci skill açmak güzel oldu. Şöyle uzaktan vuralım. Uzaktan dövüşte bakalım ne kadar iyi oynayacağız. Bilmiyorum tabi. Çat. Ee, ben öleceğim. Öldüm. Peki ya, ikinci skillimin tam olarak ne işe yaradığını anlamadım. Oraya bir şey attım ama işte karakterleri tanımak bu yüzden çok önemli. Ben LoL'deki karakterleri de tanımadığım için şöyle de bir atış yaptık. O da güzel. Evet, beni şu an engelliyor. Sen bilirsin. Tamam. Gücümü, gücümü bastım şuradan. Şu skill'lerimin azıcık daha hızlı yayılmasına ihtiyacım var. Vur. Ee, nereye? Şuraya. Bak çat vur. Skill'lerim yeterince güçlü değil, o üzüyor beni ya. Dur dur, dikkat dikkat dikkat. Dikkat. Şuna vur lan. Ah ulan be. Ulan alamadım kill'i ya. Öldüm. Uzaktan iyi değilim. Yok abi, uzaktan o kadar iyi değilim. De daha uzaktan oynamam lazım. sıfır üç gidiyorum. Bu hiç iyi değil. Kesinlikle hiç iyi değil. sıfır üç gitmek. Of. Oo, bizim adam almış lan. Bizim adam güzel almış. Vur şöyle. Vur şöyle abicim. Şunu da vur lan. Ş- şunu da vur. Vur lan. İyi tamam. Ya abi adamların şeyi benimkinden daha iyi. Acayip can azaltıyorlar. İyi şeyler olmuyor. Şu an halen daha karakteri çözme işinde olduğum için vur vur şuna. Şöyle uzaktan vurmaya devam et. Lan oğlum. Lan oğlum. Hayır. Al sana. Ay ben yanlış yere skill bastım. Üsttekine basacaktım. Şunu şöyle geleceğim, sürükleyeceğim mesela. Nereye biliyor musunuz? Bakın şuraya gelmesini be- bekleyeyim mi? Gel abi gel. Boom. Ama beni sersemletiyor. Acayip sersemletme şerefsizliği şeyi var bunun. Pekala bunu şimdi... Aa! Aa şerefsiz! Şerefsiz! Ayıp lan!
Abi ya kurtar beni, adamsın. Adamsın. Vur lan şuna, şerefsizler sizi. Abi hayatımı kurtardılar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ultimi açtım artık, yeter. Harbiden yeter ama yani. Şunları da vurayım. Dur bekle gelsin. Al sana. Hah şöyle. Hah şöyle. Gel buraya gel. Lan gelme tamam. Pislik. Pislik. Ee, eldiven. Şunu, şunu al abicim. Güzel güzel. Şu an sıkıntı yok. Şunu şöyle alalım, vuralım. Ki, kilimi aldın mı oradan? Kilimi aldın mı oradan? Şu, aa dur dur dur. Aa. Lan yanlışlıkla çemberin içine girdim. Ah! Hemen şunu şuraya vuralım mı? Vurduk mu lan? Ah ah aman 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 aman. Vur lan şöyle. U- ultim attım mı? Vur şöyle. Güzel. Sıkıntı yok. Şunu şöyle vurayım. Tamam, fena değiliz, fena değiliz. Onu alır mıyım lan? Al, alırım sanki. Oba aldım aldım. Son beni yavaşlattı ama kilimi aldım orada. Bakayım aldım değil mi? İlk kilimi aldım, bu da bir şeydir. Hani köpek gibi savaştım orada. Ultime bastım abicim. Pekala, şu arkadaşımızın yardıma ihtiyacı var. Şunun kilini çalayım şuradan, çok güzel çaldım. Acayip pis çaldım yani, öyle böyle değil. Gittim <laughs> çaldım ve geldim. Şuraya şöyle bir tane sallayayım mı? Salladım. Güzel salladım. Şunların içerisine girdim. Şunu da attım abi. Ee, öleceğim. Öleceğim. Hop. Şunu şöyle salla. Hala ölmedim. Hala ölmedim. Abi Allah'ım nokta kadar canla. Lan yanlış yere vurdum. Allah kahretmesin. Yanlış adama vurdum. Onu isabet almamıştım. Hayatımı kurtardılar. Hayatımı kurtardılar yukarıda. Adamın dibisiniz oğlum siz. Ulan siz adamın dibisiniz. Benim cana ihtiyacım var. Köpek gibi cana ihtiyacım var yani. Pekala şunu yapalım hemen. Şunu da şöyle saldım. Kilimi de aldım oradan. Şunu da şöyle vurdum ama öldüm. Tamam, en azından orada darbe darbe vurdum değil mi? altı asistim, dört kilim var şu an. Bence iyi toparladık. Hani iyi toparladık. Bu, bu da bir şeydir. İyi, fena değil. Abi ultiyi yanlış yere attım. Ah, abi şaka gibiyim ya. Harbiden şaka gibiyim ya. Şunu şöyle sal abi. Lan ulan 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 ulan. Dikkat abi, dikkat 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 dikkat. Vur abi. Ya nasıl öldüm ya? Abi çok kalabalık girdiler mide. Çok kötü girdim. Yanlış yaptım. Ultiyi ben boşuna salladım. Yanlış yere salladım ya. Abi bizim mide ihtiya- desteğe ihtiyacımız var. Adamın eline verecekler. Adamın çok kötü eline verecekler. üç kişi geliyorlar. üç kişi geliyorlar. Hadi do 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 çabuk do çabuk çabuk çabuk. Verdiler adamın eline. Gitti. Koş koş koş. Koş abi koş. Desteğe ihtiyacımız var midde. Bizim adamlar ne yapıyor ya? Allah aşkına bizim adamlar ne yapıyor ya? Bizim adam yakın dövüşçü zaten. Girsin, ben şu minyonları iki dakika halledeyim. Şunu şöyle vurayım diyecektim. Bekle bekle. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Şöyle vur abi. İyi, iyi attım lan bu sefer. Şunu da şöyle vurursam tamam, iyi, iyi destek oldum. Ya, yakın yakına gelden vuracağım onu bak. Yakına gelden vuracağım onu. Nereye kaçıyorsun? He? Nereye kaçıyorsun? You little shit. Vurur muyum lan? Aha vuramadım. Arkaladı ya. Abi arkaladı, kafayı yiyeceğim ha. Şimdi çok sinirlendim. beş ki sekiz sekiz, yedi asist oynuyorum. Böyle işim olur ya. Ama yok ya, ben birazcık daha fiziken güçlü karakterler almalıyım, almalıyım ha. Böyle karı kız işleri bana göre değil. Benim uzak dövüş işine karşıyım ben şu an. Olmaz, ben yapamıyorum.
Ya abi adamlar beni iki vuruşta öldürüyor. Ben şu fil yaratığı öldüremiyorum. Ulti attım, cana gitmedi. Ya bir daha bu karakteri alırsam ha. Allah Allah. Anasını sattıklarım ya. Bir bırakın da bir kazanalım işte, ne istiyorsunuz? Heh. Uf lan ne çaldım kill lan. Kaç kişinin arasından kill çaldım da beni köpek gibi yavaşlattı abi. Ya yapacağın işe tüküreyim senin. Geliyor bak bak, geliyor şerefsiz. Geliyor şerefsiz. Gel gel. Gel, neredesin? Neredesin? Al lan sana. Tamam, ben oradan asistimi alırım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hay hızına senin ha. Şuraya bir tane ulti sallayacağım. Attım onu da. Aha yavaşlattım şerefsizi. Şunu da sallayayım mı lan? Salladım ama boşa mı gitti bilmiyorum. İyi, fena değiliz. Allahu Ekber. Tamam, fena değiliz, fena değiliz. Şunu şöyle sallayacağım. Dur abicim, ölmene izin vermeyeceğim ben senin. Ben senin ölmene izin vermeyeceğim. Dur. Dur. Allahu Ekber. Ulan vurdum. Yok abi, yeterince etkiyi almıyorum ya. Yok abi, şu fil var ya, manyak oynuyor. Deli gibi öldürdü herkesi. Neyse ki kestik artık. Hadi o doğana kadar saldırın ya. Gel gel. Gel abi gel. Aha dur. Öldüremezsin lan sen onu. Sen onu öldüremezsin. Abi kill alamadım, inanmıyorum. Ya git lan. Hayır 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 abi. Bir anda on kişi geliyorlar. Aklım almıyor. Adamın nokta kadar canı var ya. Nokta kadar, Allah kahretmesin. Kafayı yiyeceğim ya. Yok, fena geldiler. Base'e fena geldiler, kaptırdık oyunu. Muhtemelen kaptırdık. Minyonları yok diyecektim, onlar da gelmiş. Abi on beş saniyem var benim daha. on beş saniyede bitirirler bizim kuleyi. Köpek gibi bitirirler. Ne olur Allah'ını savun lan. Ne olur savun lan orayı. Savun, ölümüne savun, ölümüne. Aldı bir tane kill aldı. Hadi onu da alırsın. Hadi dört, üç, desteği de geldi. Desteği de geldi. Güzel güzel, tamam. Gayet iyi abi. Orayı tutarız biz. Orayı tutarız, tuttururuz. Sıkıntı yok. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Abi daha on saniyem var. Yok, kaybettik. Bitti. Ya ulan. Of be. Bir saat oldu videonun kayıtına başlayalım lan. Bir saat. Ve kaybettik. Bari kazansaydık. Ben anlamadım, takımımın beş kişiden üç tanesini görmedim oyunda. Hani arada bir toplanıp sağ olsunlar, birlikte saldırdılar. Onların haricinde yoklardı abi, benim aklım almıyor. Of, altı killim var, on iki kez öldüm, sekiz asistim var. Karşı takımın karakter... Yok abi, benim aldığım karakter karakter değil. Hero hero değildi yani. Her neyse arkadaşlar, daha fazla bu moba oyunun videosunu istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz de oynamak istiyorsanız açıklamada linki var. Yorumlarınızı bekliyorum. İlk moba, moba deneyimlerimden bir tanesi de bu oyun oldu. Eğlenerek oynuyorum, biraz sinirlendim az önce ama her neyse. <laughs> Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Ah, kolumu vurdum. Ah.